Nasıl bakmış olmamız lazım bizim ona. Belki or- oraya geç, geçirmemiş olabilir. Ha, tamam, buna biz bakalım ya. iki bin yetmiş üç arkadaşlar çok olmuş buna bakalım. Bir güncelleyelim. Bir güncellesek iyi olur. Hemen kısadan bir bakalım. Çalışması var bunun. Bir güncelleyelim. M R G O'nun arkadaşlar benim yanlış hatırlamıyorsam aşağıda gelebileceği bir seviyesi vardı değil mi? Oradan da tepki yükselişi yapıp yoluna devam edecekti. Öyle hatırlıyorum. Bir bakayım neler olmuş. Hemen bir bakalım. Aşağı iki elliye gelmiş. iki yetmişin altına kırmış bu. He. iki yetmiş demişiz. iki yetmişin altına kırmış. iki yetmişi de direnç yapmış. Bak. iki yetmişin altına kırmış. iki yetmişi direnç yapmış. Ne oluyor o zaman? Ne oluyor o zaman? O zaman demek ki bu buradaki banda girmiş. iki lirayla iki yetmiş bandına. Evet. Yani sıkıntılı. Sıkıntılı. Şimdi bunun bandını çizeyim ben size. Ama gerçi burada dibi de görmüş bir ara. Evet, bu iki yetmişler çok önemli. Hatta iki seksen mi olmuş orası? Evet, iki sekseni kırıp üstüne kapanış yapması lazım. iki seksen. iki sekseni kırıp üstüne kapanış yapması lazım. Yoksa aşağının önlemini almak lazım. Ben M R G O'da yani trendinde devam ettiğini görüntülüyorum. Tepki yükseliş falan yapabilir ama aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. Oranın önleminin alınması lazım yani. Bence. Yukarıda da var, aşağıda da var seviyesi. Şimdi bakın ben trendini çizeyim bunun. Ee, siz de bana hak verirsiniz zaten. Öyle bir çizeyim ki. Şimdi arkadaşlar M R G O'nun şöyle bir trendi var. Uzun zamandır. Yani yeni bir şey değil bu. Bayağıdır. Bakın bu günlük grafik günlerdir aynı şeyi yapıyor. Şimdi burada kötü seviyesi var. Buradan desteğini aldı. Şurada hemen. Ama burada dibi de var bunun. Şurası. Evet, yani kötü seviyesi var. Bak burası iki otuzlara kadar dayanıyor. Yani iki otuz beş, iki otuz. Evet. iki otuz beş görünüyor. Yani iki otuz beş falan herhalde. Bir saniye şurayı tam çizelim. iki otuz beşler evet. Ee, yukarıda kaçı var? üçü var. Bir de fazlası var işte. Onu yapar mı bir şey diyemeyeceğim. Bir kere yapmış ama bir daha yapabilir belki. Yani bunun trendi bu arkadaşlar. Yani günlerdir böyle de şimdi birkaç günde değişmez herhalde bu. Ee, yani e, üç lira ve üç üç otuzu mu var bunun? üç lira ve üç otuzu var evet. Aşağıda da aşağıda da iki ellisi var. Bir de iki otuzu var. Yani görünen bunlar. Başka bir şey göremedim ben şu anda. Ee, aşağıda dedik ki iki elli, bak şurası, burayı direnç yazacağız biz yukarı. Ee, iki ellisi var. iki ellide bir desteği daha varmış. Hadi yine yırttın. Aşağıda iki otuzu varmış. Evet. Ee, iki otuz, iki ellisi var. Yukarıda iki sekseni var. iki sekseni var. Ee, bir de ne dedik? Ee, üç lirayla e, üç otuzu var. üç lirayla. Şimdilik bunlar. Yani düşüş trendine kötümser düşünüyoruz şu anda. İyimser düşünmüyoruz. üç otuz. Endeks dönerse farklı olur zaten. üç otuzun üstüne çıkar. Ama şu anda hani kötümser düşünürsek bunlar var.
M R G O'nun. Yukarıyı zorluyor. iki sekseni kırıp üstüne kapanırsa yukarıdan bahsederiz. üç ve üç otuz. Ama iki seksenin altında kaldığı sürece iki elli ve iki otuzları düşünsek daha iyi olur. Performansı nasıl görünüyor? Valla performansı güzel ama iki sekseni de kıramamış nedense. Demek ki o kadar güzel değil. Yani yeterince güzel değil. Çünkü kırması lazım bu performansı olsa kırardı yani orayı. Baskı var hissede, baskı. Baskı var hissede belli. Yani hissede ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Aşağı yönlü indirmeye çalışıyorlar hisseyi. Hissenin gidesi var yoksa. Evet, ben öyle bir şey gördüm. Yani manipüle de olabilir. Ee, yani bence aşağıda yine kötü seviyelerin önlemini alıp o şartlarda yukarısı beklense fena olmaz. Buradan tepki alımı yapabilir. Bakın ona bir şey diyemem. Yine zorlar iki sekseni falan. Ee, kıramazsa iki sekseni aşağı gelir. iki sekseni kırıp üstüne kapanış yaparsa o zaman üstteki banda girer ve o zaman dediklerim olur yani. Yani o yükselişi yapar. Endekse de bakarsınız var yani. Şu banda girmesi önemli. Evet. Ee, performans kötü değil yalnız. Performansı ile hissede başka olaylar var. Belli ki. E, siz yine e, aşağıda teminatınızı ayırın. iki elli ve iki otuza. Ondan sonra yukarıyı beklersiniz. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Yani bandı belli, işte kötüsü belli, iyisi belli. Yani bunu söylememe gerek yok. Değil mi? Nereden alıp nereden satacaksın? Kendin biliyorsun yani. Nereden alacaksın? Kötüsünden alacaksın, iyisine satacaksın yani. Ucuzu, ya piyasa aralığı belli şimdi bu hissenin. Değil mi arkadaşlar? Ne yaparsın? Alacağın seviye belli, satacağın seviye belli. Artık nereden alacaksın da ben söylemeyeyim yani. Evet, piyasa aralığı bu. Geçtim bu hisseyi de. Başka bir şey görünmüyor arkadaşlar. Başka bir şey görünmüyor şimdi. Çünkü burası iki otuzlar çok güzel destek olmuş buna. <clears throat> Evet. İleride belki çok güzel şeyler olabilir ileride. Ama şimdilik e, bunlar görünüyor. Bakın burayı kıramamış. Buradaki alt banda girmiş. Şu, şu hareketler yani. Şu hareketleri yapıyor. Gördünüz mü? Evet. Hareketler bunlar. Çünkü zamanında da güzel primlenmiş bu hisse. Az, az buz primlenmemiş yani. Bir de şuradan bir kastıralım bakalım. Şunu ne görünecek. Bir kastıralım şuradan. Şuradan bir kastırayım bir saniye. Şuranın desteğiyle buranın direncini. Ha. Tamam, iki otuz. iki otuz belki iki yirmi beş. iki otuz, iki otuz. Tamam, iki otuz. Ee, şu iki otuz yazdık zaten. Tamam. Sıkıntı yok, iki otuz. Geçtim bu hisseyi, tamam. Ee, başka hisse alayım hemen. Başka hisse alayım. Ee, neye bakmadık biz şimdi? Neye bakacaktık?
Merit soran varmış. Merit hala soruyor musunuz? Prizma. Ha, Prizma'ya bakacağız. Tamam. Prizma'nın sırası gelmiş. Burada soruyorsunuz da zaten. Tamam. Ee, bir Prizma'dan devam edelim. Hafta sonundayız arkadaşlar. Hiç aceleye gerek yok. Bakacağız. Burada zaten soran arkadaşların hisseleri kaldı yani. Çok bir hisse kalmadı. Bakacağız hepsine inşallah. Peki şeye bakalım. Prizma'dan bir devam edelim. Zaten çoğunun çalışması var. Aynı şeyleri söylüyoruz. Yani e, evet, kolay geçiyor. E, peki arkadaşlar Prizma hissesine ne görünüyor? beş altmış beş demişiz kötü yeri. İyi yeri de altı yetmiş yedi. Kırarsa daha iyi yerlere gider demişiz. E, şu anda bandı buymuş. Bir bakalım.